İrem.
Efendim.
Ne yapıyorsun?
İyiyim.
Yüzüyor musun?
Arkadaşlar size bir yüzme şeyi öğreteyim mi? Hadi öğreteyim. Arkadaşlar birincisiyle başlıyorum.
Oo, İrem dönüyor.
İkincisi.
Bravo sana. Aferin kızım.
Üçüncüsü.
<laughs> O çok güzeldi. Bir daha yapsana İrem. Gel keyfim. <laughs> Gel keyfim yüzmesi.
Dördüncüsü.
Aa, uyuyor İrem şu anda yatarak. Yatarak yüzüyor. Çok güzel anneciğim.
Arkadaşlar bu arada beşincisini saymıyorum. Beşincisi de ne yapsam bilmiyorum. O yüzden beşincisini yapamıyorum.
Evet. Hadi bir dön. Dönerek. Dönsene bir İrem.
1, 2, 3.
Bravo. <laughs> Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.